Gölün kirliliğinden dolayı.
Çeşme Kent Konseyi'nin düzenlediği yaşam alanlarında RES'lere karşı toplantısına Yarımada'daki ve İzmir'deki kent konseylerinden destek geldi. Düzenlenen toplantıda birlik ve beraberlik vurgusu yapıldı.
Maalesef çevreyi kirletiyor. Biz anayasal hak olan
Kent konseyleri RES'lere karşı bir arada.
elde etmek için bu bahsettiğim üç temiz enerji.
Çeşme Kent Konseyi yaşam alanlarında RES'lere karşı toplantısı düzenledi. Toplantıya C H P İzmir Milletvekili Taceddin Bayır, C H P Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Şehrazat Mercan, Çeşme Belediye Başkanı Muhittin Dalgıç, C H P İlçe Başkanı Ekrem Oran, AK Parti ve M H P Yönetim Kurulu üyeleri, Çeşme Esnaf Odası Başkanı Osman Köfüncü, Çeştop Başkan Yardımcısı Mustafa Yüksekol, ilçelerin kent konseyleri temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Düzenlenen toplantıda turizm kenti olan Çeşme'nin enerji kentine dönüştürülmeye çalışıldığına dikkat çekildi, birlik ve beraberlik vurgusu yapıldı. Toplantıda Germiyan Mahallesi halkının yoğun katılımı ve bölgelerindeki RES işgaline karşı tepkilerini dile getirdikleri pankartlar dikkat çekti.
Konak Belediyesi